Ha canım.
Ya doydum, doydum. İstemem, istemem.
Ama son bir kaşık daha.
Aa, ay, ay Mustafa'ya ver.
Hadi canım benim.
O çok sever sütlacı.
Mustafa'nın karnı tok, o yedi. Ya?
Ben Mustafa değilim.
Ay bir tanem.
Ablacığım.
Züleyha'cığım. Nereye gidiyor Züleyha? Tarlalara mı gidiyorsun?
Evet ablacığım. Gideyim bir görüneyim.
Git kızım git. Git marabaların görsünler seni. Bir hanım ağalarını görsünler şöyle. Çukurova kaynıyordur şimdi. Mehmet Kara'dan tut da Hakan Gümüşoğlu'na kadar. Üzülme evladım, üzülme.
Evet ablacığım. Evet, en iyisi çalışmak. Gaffur, Raşit. Bakın bir.
Benim hanım ha.
Ee, Raşit, bu aşağı bahçedeki tarlanın su motoru bozulmuş. Bütün her yer kupkuru. Git birini bul, baksın oralara.
Yok yok söyledik, ben demedim mi usta ne zaman geliyor?
Ya bana öğlen sonu geleceğim dedi benim hanıma.
Ay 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 şuna bak. Giyinmiş, kuşanmış, çizmeler mizmeler komutan gibi. Bir kılıcı eksik.
E kadın yıkılmadım ayaktayım diyor. Bütün Çukurova'ya da gücünü gösterecek. Giyecek tabii çizmesine mizmesine. Yakışmış da.
Ne diyorlar bunun için? Senin kulağına geliyordur bir şeyler. Ha? Ne diyorlar Füsun?
Ay yok vallahi kimse bir şey demiyor. Herkes çok takdir ediyor.
Takdir mi ediyorlar? Bunun neyini takdir ediyorlar acaba?
Hakan Gümüşoğlu'nun oyununu bozdu diyorlar.
Oyununu mu bozdu? Ay aklımı kaçıracağım yemin ederim yani. Ha şu insanlarda şu kadarcık akıl yok.
Ne diyeyim?
Ha demiyorlar mı yani bu nasıl bir insan? Kocasının katiline aşık oldu demiyor mu kimse?
Aa yok hiç kimse demiyor. Herkes helal olsun hanım ağaya diyor.
Pes.
Bu pikabın benzini var mı?
Vallahi yarım depoyla çeyrek depo arasında bir yerde takılı kalıyor ama biz yine de alırız Kozan'dan.
E, tamam alalım da yolda kalmayalım.
Kozan'dan alırız.
Tamam oralarda yok çünkü benzinlik. İyi o zaman hadi herkes işinin başına. Siz de hadi İbo dayı hadi.
O ağaçlar budanacak ona göre. ha.
Tamam Gaffur Bey.
Bak zaten mahvoldu.
Aha polis.
Merhaba.
Züleyha Yaman siz misiniz?
Benim. Buyurun.
Üçüncü İcra Dairesi'nden geliyoruz. İcra Memuru Bilal Kurtman.
İcra mı? Bizim icralık bir işimiz yok ki.
dokuz milyon iki yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz elli altı liralık ödenmemiş vergi borcunuz nedeniyle içindeki eşyalarıyla birlikte konağa haciz işlemi başlatmamız gerekiyor.
Ne?
Bizim icrayla bir işimiz yok beyefendi. Biz çok dikkat ediyoruz şirket olarak zaten.
Borcun şirketle alakası yok Züleyha Hanım. Çiftliğin gelir vergileri ödenmemiş.
Çiftliğin mi? <laughs> Bir yanlışlık olabilir mi?
Size Maliye Bakanlığı'ndan altı adet ihtarname gönderilmiş. Buyurun.
Bize hiç ihtarname gelmez ki. Gaffur geldi mi?
Yok katiyen. Bize ulaşmış herhangi bir ihtarname yok. Zaten ihtarname bize tevdi edilmiş olsa ben hemen size getirirdim.
Gelmiş olması lazım Züleyha Hanım. Sonuncusu yedi gün önce gönderilmiş. Ödeme yapılmadığı takdirde bugün için icra takibi yapılacağı da belirtilmiş.
Gelmedi diyorum beyefendi. Gelmedi bize böyle bir şey.
Maalesef yapabileceğim bir şey yok Züleyha Hanım. Şu an için ödeme yapabilirseniz mesele yok. Aksi halde eşyanın tespitini yapıp konağı mühürlemem gerekecek. Sizden de konağı boşaltmanızı rica edeceğim.
Beyefendi ben şu an size on milyonu nereden çıkarıp vereyim Allah aşkına?